Kahramanmaraş'ta yıllar önce beyin kanserine yakalanan ve görme problemi yaşayan Serkan Doğan, engelli bireylerin karşılaştığı zorlukları ve toplumun bu bireylere karşı duyarlılığını artırma gerekliliğini Aksu Haber'e anlattı.
Şimdi ekranlarınıza eşine az rastlanır türden bir mağduriyeti taşıyacağız. Serkan Doğan 2003 yılında yakalandığı beyin kanseri nedeniyle hayatı o tarihten itibaren tepetaklak oldu. Serkan Doğan o saatten sonra eşiyle boşandı ve işsiz kaldı. Ama tek çağrısı Kahramanmaraşlı vatandaşların engelli bireylere karşı daha duyarlı olması.
Doğan, engelli bireylerin günlük yaşamda karşılaştıkları fiziksel ve sosyal engellerin yanı sıra toplumda ön yargılarla mücadele etmek zorunda kaldıklarını vurguladı.
Yaşamış olduğum problem, ben yıllarca kimyagerlik yaptım. Yani bir kimyagerin yanında çalıştım 13 sene. 13 senenin ardından kordoma beyin tümörüne yakalandım. Çamaşır suyundan, klordan kaynaklı. Klor gazı beni zehirledi. Ondan sonra hayatım berbat oldu. Eşim gitti, ne evlenmiştim, yuvamı kurmuştum, bir tane çocuğum vardı, çocuğumu özlüyorum şu anda. Kalacak yer babamdan, annemden Allah razı olsun. Onlar varmış, iyi ki onlarda kalıyorum. Evime bakamayacak duruma gelince eşimin ailesi sıkıntı çıkarmaya başladılar. O yüzden yuvamın yıkılması o. İş bulamama sebebim de insanların engelli insanlara bakış açısı iyi değil yani, iyi gözle bakmıyorlar. Fabrikaya işe giriyorum. Gece görev yazıyorlar. Ben diyorum ki bende gece körlüğü var, ben çalışamam. İşine geliyorsa çalış diyorlar. Çalışamıyorum yani, çıkış veriyorlar hemen akabinde. Kardeşiniz bilin diyorum sadece. Yani senin başına da gelebilir. Ben yaşadığım küçük bir olay var. Bir okulda çalışıyordum. Orada ben de engelliyim, yapacaksın. Ben de engelliyim, çalışacaksın akşamları. Ben de diyordum ki kardeşim ben gece göremiyorum. Eve gitmekte zorlanıyorum. Her tarafta ışık var. Bu tamam burada ama buradan eve giderken sıkıntı yaşıyorum.
Eğitimden istihdama, ulaşımda karşılaşılan zorluklardan sosyal hayata kadar birçok alanda engellilerin yaşadığı sorunlara dikkat çekti. Toplumun engelli bireylere karşı daha duyarlı olması gerektiğini belirten Doğan, bu bireylerin hayatlarını kolaylaştıracak adımların atılmasının önemine değindi.
Eşime gelecek hastalığı bana gönder. O ölürse ben dayanamam diye sözle dua etmiştim. Çok şükür hastalık da bana geldi, ona gelmedi. Buna da şükür, yapacak bir şeyim yok. Nefesimiz sağ. İki oda arkadaşım gibi ben de ölseydim her şey daha kötü olurdu. Bir tane evladım var şu anda. Her şey onun için. Engelli biri olaraktan buradan Kahramanmaraş Belediye Başkanımıza, Kahramanmaraş İl Emniyet Müdürü ve İlçe Emniyet Müdürlerine çok çok teşekkür ederim. Engellilerin yanında olduğunuz için sizleri seviyoruz.
Serkan Doğan'ın bu anlamlı çağrısı, engellilerin yaşam mücadelesine ışık tutarak farkındalık yaratmayı hedefliyor.